Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir bebek elbisesi örmeye başlayacağız. Ee, ipim Ören Bayan'ın Dora ipi, yüz grama iki yüz kırk metre uzunluğunda. dört numara bir şişim var. Şöyle beraber başlayalım. Şişime altmış üç ilmek atarak başlıyorum. on ilmek oldu. altmış üç ilmek atıp hemen geleyim. altmış üç ilmeğimi attım. Ee, şimdi örmeye başlayacağım. İlkini örmeden alıyorum. Ve son ilmeğimi de örerek bitireceğim. Böyle dört diş haroşa olana kadar örelim. Ee, sonra örneğimizin arka yüzüne gelelim. Beraber devam edelim oradan. dört diş haroşamı ördüm. Ee, örneğimin düz yönünde gördüğünüz gibi. Ee, dört diş haroşa ördükten sonra arka taraf için bir sıra daha, arka tarafa geçmek için bir sıra daha ördüm. Şimdi buradan ters örmeye başlayacağım. Ön tarafta düz örgü olacak hep. Örneğimin arka tarafında olduğum için ters örmeye başlıyorum. Tersten ters, düzden düz olarak toplam elli altı sıra olana kadar örelim. Daha sonra üzerine modelimizi, e, örmeye başlayacağız. Üst yaka kısmında olan burgularımızı yapacağız.
Böyle gördüğünüz gibi tersten ters, düzden de düz şöyle gözükmeye başladı. Ee, bunu elli altı sıra örelim. Tekrar gelelim üzerine, e, modelimizi başlayacağız dediğim gibi. elli altı sıra düz ilmeğimi ördüm. Ee, örneğimin arka yönündeyim. Şimdi modelimi uygulamaya başlayacağım. İlk üç ilmeğim ters, iki düz, sekiz ters, iki düz. Buraya kadar yaptığım diğerleri hep tekrar edecek. Şimdi yine üç ters, iki düz, sekiz ters, iki düz, üç ters, iki düzümü ördüm. Şimdi sekiz ters, tekrar iki düzümü örüyorum. üç ters, iki düz, sekiz ters, iki düz ve üç ters. Bu yönde de, e, sırayla ne geliyorsa düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Bir sırada arkadan öreceğim. Tekrar bu yöne geldiğimde, düz yönüne geldiğimde, e, beraber örmeye devam edelim.
Size söylediğim yere geldim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örmüş olduk.
Şimdi burgu yapımına başlayacağız. İlk üç ilmeğimi örüyorum. Düz olarak. iki ilmek ters var. Şimdi bu sekiz ilmek burgu olacak. İlk dört ilmeğimi çıkartıyorum şöyle.
Sondaki dört ilmeğimi bir tığ yardımıyla alıyorum onu da. Bu dört ilmeğimi de tekrar öne takıyorum. Bu ilmeklerimi şimdi düz olarak öreceğim. yedi ve sekiz. Sırada iki ters ilmeğim var. üç düz, iki ters. Tekrar burgu yerine geldim. Yerlerini değiştirdim. Bunları da yine düz olarak örüyorum. Sırada iki ters ilmeğim var. Tekrar üç düz ve iki ters. Evet, gördüğünüz gibi ilk ikisinin ilmeklerini yerini değiştirerek burguyu belli ettik. Ee, toplam üç tane burgu yapacağız burada.
yedi sırada bir bu ilmeklerin böyle yerlerini değiştiriyoruz.
Toplam üç burgu yapayım. Ee,
yedi sırada bir dediğim gibi yerlerini değiştireceğim.
üzerine en son burgu yaptığımdan sonra da üç sıra örüp geleceğim. Arkadaşlar üç burgumu yaptım. üç tane burgumu, bir, iki, üç tane burgu ve e, burgumu en son yaptıktan sonra üç sıra ördüm. Ön yüzdeyim. Şimdi kol ayrımlarını yapacağım. Yine ilkini örmeden alıyorum. üç tane düz ilmeğim vardı. iki ters, sekiz düz, Buradaki iki tersi de örüyorum. Şu üç ilmeğimi de örüyorum. Şimdi burada yaka kısmını e, keseceğim. E, burayı hiç ellemiyoruz. Burası e, kol üst tarafa kadar çıkacak. Şimdi burada değişik kesme yöntemi uygulayacağım. Birinciyi örüyorum. İkisini bir kesiyorum. Sağdaki iki ilmeğimi tekrar sol şişime alıyorum. Tekrar birinciyi örüyorum. Sıradaki ikisini bir kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi sol tarafa geçiriyorum. Gördüğünüz gibi yaka kısmı belli olmaya başladı. Bu işlemi şurada yine aynı burada üç tane son düzü yaptığımız gibi şu üç tane düze hiç dokunmadan buraya kadar örüyorum kese kese. Şimdi şu son e, burgudan sonraki son üç o düz ilmeğime geldim. Burada da son kalan yerde bunlarla beraber, bu ilmeklerimle beraber üç düz ilmek kalana kadar kesme işlemini devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi iki ilmek, bir ilmek de düz var burada. Devamını sıramda ne terse ters, düze düz olarak örüp bitiriyorum.
Böylelikle yaka kısmını da kesmiş olduk. Ee, yine burada kestiğimiz yerden itibaren üç tane burgu öreceğiz. üç burguyu tamamlayıp geleyim. Yine yedi sırada bir e, burgu yapıyoruz. Tamamlayıp geliyorum. Yaka kesimini yaptıktan sonra bir, iki, üç sıra burgu yaptım. Ee, örneğimin ters yüzündeydim. Bir sırada normal e, terse ters düze düz gelenleri ördüm. Örneğimin düz yüzüne geldim. Şimdi hep beraber ilk açacağız. Önce beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bir doluyorum. iki ilmeğimi bir keseceğim. dört ilmek örüyorum. dört ilmek ördükten sonra iki ilmeğimi yine bir kesip bir tane doluyorum ve kalan ilmeklerimi örüyorum. Şimdi bu ilmeklerimi hepsini tersinden ters ilmek olarak örüyorum. Şöyle şuralarda ilmeklerimiz görüyorsunuz. Bir sırada düz olarak örüyorum. Şöyle ilk açtıktan sonra iki sıra örmüş olduk. Şimdi tersinden ilmeklerimi keseceğim.
Düz olarak örüp kesiyorum. Gördüğünüz gibi kesimi de bitirdik. Son görünüşü böyle oluyor. İlik yerlerimiz de belli. Şu ipimi kesip sabitliyorum. İlmeğimizin içinden geçirip. Evet, bitti. Şimdi bunu da en son bu tarafa gelip bitir, diğer tarafa geçmiştik. Şöyle nasıl bağlayacağımı göstereceğim size. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Evet. Buradan da bir sıra beraber örmüş olduk. Bunu da aynı diğer kolda yaptığımız gibi üç tane burgu yapıp iki tane böyle ilik açıp iki sırada örüp arkadan kesiyorum. Bunun aynısını arkası içinde örelim. Tekrar e, hiçbir iş, farklı bir işlem yapmadan sadece şuradaki ilikleri açmıyoruz. Buradaki düz sırayı örüp en üstten kesiyoruz. En son kesiyoruz. Aynısını örelim. Yan dikişini de şuradan ağrı beraber yapacağız. Dediğim yere kadar tamamlayayım. Tekrar geleyim. Arkadaşlar diğer tarafını da ördüm. Bu ördüğüm gibi hiçbir farklılık olmadan sadece birinde ilik var. Diğerinde o iliği yapmadan düz olarak örüyoruz. Şimdi beraber dikmeye başlayacağız. Ön taraftan dikeceğim. Düğümümü de attım. Şöyle en uçtan ipimi geçiriyorum. Yine buradan da şuradan alıyorum. Şöyle dikeceğim. Pardon, şöyle.
Ucu ucu olarak ilmeklerimin içinden geçiyorum. Bakın şöyle. Dikme böyle olacak. Ee, bunu şu örneğimizin başladığımız şu uca kadar dikelim. Ee, diğer tarafta da aynı işlemi şu uca kadar dikelim. En son düğmelerini de takayım.
Son halini göstereceğim, nasıl gözüktüğünü bakacağız hep beraber.
Arkadaşlar örgümün yan dikişlerini bitirdim. Dediğim yere kadar. Şöyle göstereyim. Düğmelerimi de diktim. Güzel bir elbise oldu. İster bu tarafını ön olarak kullanın, ister diğer tarafını. Hiç fark etmiyor.
Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum.